Be the freak of the fall. You feel like a bad boy when I'm King Kong. I'm that new high and you're the same bone. I know I'm, I know I'm hot, don't cry. Toxic three in the fall. I'm that new album, you're the same song. They say I'm sick and it won't take long till my sickness spreads worldwide. Drop it.
Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, kaç gündür, yani kaç aydır bilmiyorum, kaç gündür video çekmiyorum. Yani kaç gündür video çekmiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Ama bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, yani şu an e, ben ve Beren'le evdeyim. Diğer e, büyük kızım, ya büyük kızım var zaten. E, Masal bir de Samet bir de Berk işte gezmeye çıktılar. Evet, bugün o bugün kızımla bir gün video çekiyorum. Evet arkadaşlar. İsterseniz şimdi kızımı bir uyandırmaya gidelim. Vallahi hala uyuyor kızım. Berenişkom, berenim, berenim. Neyse hadi o zaman asansöre gidelim. Evet arkadaşlar, geldim. Bu arada yeni ev yaptım. Burası büyük kızımın odası işte, Masal'ın. Burası zaten salon, mutfak. Yani evi böyle yaptım. Burası da Samet ve Beren burada beraber yatıyorlar. Evet, kızım da kızım. Berenim, Berenim. Ay, günaydın anne. Günaydın. Video mu çekiyorsun? Evet. Aa, merhaba arkadaşlar. Anne ne videosu çekiyorsun? Bugün e, bir gün senle video çekeceğim. Bir gün sen annemle mi? Evet. Yani şu an evde tek ikimiz varız. Tek ikimiz mi varız? Evet. Anne, babam, babam, kardeşim, ablam nerede? Onlar dışarıya çıktı işte, geziyorlar. Ben de ikna ettim yani. İkram ettim. Aynen, bugün şey senin için bir günlük video. Aa, yaşasın. O zaman sen burada otur istersen. Ben de arkadaşlar yemek yapayım. Ay bir konuşamadım ya orada. Neyse. Arkadaşlar tabii ki yeni eve taşındığım için yemek yok. Görüyorsunuz. Yeni eve taşındığım için tabii ki ev yemek yok. Yani yapacak bir şey yok. O yüzden e, dışarıda yiyeceğiz. Bu arada daha kıyafetlerim de yok. Tabii ki yeni taşındım arkadaşlar. Daha hiçbir şeyim yok yani. Kızım dışarıya çıkacağız. Dışarıya mı çıkacağız? Evet, dışarıda yiyeceğiz. Niye? Daha yemek almadık ya, yeni taşındık ya eve. Ha evet, doğru. İyi hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar birinci katı da göstereyim size. Çıkmadan önce evden. Hemen gidiyoruz. Bay bay.
Evet. Geldik arkadaşlar. Görüyorsunuz birinci kat böyle. Dedim tabii birinci kat kötü ama güzel oldu bence ev. Burada böyle ceket koymak için burada işte şeyler var. Burada da şey var. Burayı daha yapmadık. Yani burayı daha yaptırmadım. Olmadı daha orası. Yani sonra yapacağız. İyi hadi o zaman yemeğe çıkalım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi arkadaşlar yemek yiyeceğiz. A V M'de yemek yiyeceğiz yani. Bu arada yeni eve taşındığımız için şey gideceğiz. Ee, neydi? Kıyafet falan alacağız. Bir de işte aile, ailecek kıyafet alacağız. Bu arada yine tablet telefonu alacağız. Tabii ki daha kıyafet alacağız. Ama ilk önce ama şey oldu. İlk önce yemek yiyelim. Sonra da şey yaparız. Arkadaşlar yani. O zaman bir üçüncü kata çıkalım ve yemek yemeye gidelim. Evet anne. Evet arkadaşlar geldim. Geldik yani. Geldim ne ya? Evet arkadaşlar şimdi yemek yiyeceğiz. Allah. Şimdi birazcık şey. Neyse kızım sen burada otur. Meyve suyu ister misin sen? Ben bunu alırım zaten, satın alırım. Şimdi kalsın burada ya. Evet arkadaşlar şimdi bir yemek alalım. Bu arada cüzdanım yok. Evet. Yani tabii evet yeni taşındığım için hiçbir şey yok. Hemen bir cüzdan alıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar düş... Ay düş lan ne ya? Evet arkadaşlar şu an aldım. Şimdi bir şey alalım. Kızım sen ne almak istersin? Yani benim için fark etmez, bir şeyler al yani. İyi tamam. Bu arada sen şu meyve suyu al, ben de bundan alayım. Tabii ki ben de mor seviyorum. Şimdi bir şundan alalım. Evet bir de şundan. Başka ne alalım? Şey, şu meyve, meyve suyular ne kadar? Me, şu meyve suyular yirmi T L. yirmi T L. Tamam bir tane bundan alayım. Tabii ki de şey alacağız. Tutacağım yani artık. Kızım yemekten sonra donat alayım mı sana? Olur anne, donat olsun. Tamam hangisinden istiyorsun? Çilekli var mı? Çilekli var. Tamam. Ben de o zaman şu maviden alayım. Tamam mavi benim, çilekli olan kızımın. Çünkü kızımın en sevdiği renk pembe olduğu için. Bir çilekli seviyor, seviyor. Ben de seviyorum zaten.
Ee, başka ne alalım? Bence bu kadar yeter arkadaşlar. Aa, şey yok mu ya? Dur. Şuradan para vardı. Kartla yok değil mi? Kartla yok hanımefendi. Tamam, şimdi hemen şöyle. Tamam. Ee, kızım. Efendim anne. Sen şunlar yanında dursun. Kamera da şurada dursun arkadaşlar. Ben buradayım zaten. Tamam. Evet. Şundan Allah, yanlışlıkla şey yaptım. Ha, şöyle olsun zaten bir şey olmaz. Ben şey şurada oturalım kızım, çünkü burası şey küçük olduğu için. Tamam hani sıkıntı yok zaten. Şunu çekelim şöyle. Arkadaşlar hangi şu kızım bu senin, tamam mı? Kızım ne yaptın yeni? Yanlışlıkla yedim anne ya. Neyse arkadaşlar olsun. Evet, yeni evimiz için kıyafetler. Evet arkadaşlar, hemen ikinci kata gidiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, geldik. İlk önce kendime ve kocama kıyafet alacağım. Bir de kızıma. Kızım da bayağı kıyafet istiyor. Yani. Evet. Sonra bir ipini alacağız değil mi anne? Tabii ki. Bir de oğlumu da alacağım, Samet'le. İlk önce bir kendimize kıyafet alalım. Evet. Sen burada otur kızım. Bütün kıyafetleri alacağız tabii ki. Hepsi bize lazım. Ama şap, bu şapkayı falan almayacağız. Ee, kızım sen kamerayı tut. Tamam anne. Ee, evet. Kızım sen kamerayı tut. Tamam anne. Evet arkadaşlar, şimdi ben şimdi burayı bir alalım. Şimdi şöyle. Bunları bir alalım. Bu da lazım. Bu da lazım. Bunu bence kocama almayayım ya. Gerek yok bence bu kocama. Ben kocama bunu gerek yok diye düşünüyorum. Şimdi direkt şunları bir alalım. Bunu da alalım. Bir de şu şapka. Ay toka yani. Ha, sığmıyor bu şeyde. Dur şunu alalım arkadaşlar. Evet, direkt buraya aldık zaten. Bunu da aldık. Başka bir şey kaldı mı? Yok anne ya. Şimdi kıyafetlerimiz kaldı. Aynen. Evet arkadaşlar, ödedik. Şimdi gidiyoruz. Allah, kızımın şapkası düştü.
Kızım sen kamerayı tutarsın. Evet arkadaşlar. Biliyorsunuz kızımla bir günlük işte. Kızım doldurma ister misin? Olur anne, çok isterim. Bu da arkadaşlar kardeşim kıskanacak. Kıskanacak, kıskanacak. Kızım öyle deme ya. Yani kıskanacak çünkü bugün istediğimi alıyorsun. Aslında evet evet kıskanır. Ya arkadaşlar tabii yani kıskanır bazen. Arkadaşlar beni çok kıskanıyor ya. Ay kızım ne yaptın ya? Sakin olamıyor musun? Ya bilmiyorum anne, bugün çılgın. Çılgınım ya. Evet al bakalım. Teşekkürler anne. Rica ederim. Sonra da makyaj eşyaları, bunları almam lazım. Evet şimdi selam selam. Aa, dur şunları bir şey yapalım. Şöyle. Böyle daha iyi oldu bence. Şimdi. Ay buna gıcık oldum, durmuyor ya. Ha. Gıcık oldum ya. Kızım hadi gidiyoruz. Şimdi aha doğru. Daha bunlar var arkadaşlar tabii ki yani eşyalar lazım tabii. Aa, buradaymış ya. Neyse şuraya Allah. Bu düşmesin kafamıza. Anne vallahi düşer bu kafamıza. Bence o gerek yok. Şimdi arkadaşlar şunları bir eve koyalım. Sonra tekrar dışarıya çıkalım. Ya da bu kadar yeter, sonra çıkarız arkadaşlar. Şimdi bunları hemen bir koyalım. Değil mi? Bence de anne bir koyalım bence. Aynen arkadaşlar. Hemen arkadaşlar eve gidelim. Gidiyoruz. Bütün eşyalar burada. Evet anne, bütün eşyalar burada da. Şimdi babam valla çok kızacak ama. Niye kızım, o benim canım kocam ya, hiç kızmaz. Kesin anne kesin, o kadar pahalı ya. Biliyorum kızı pahalı ama almak zorundayız yani. Anne şimdi babam kızar valla, ben söyleyeyim. Yok kızım abartma ya. Ya of ma anne ya, hemen de çok rahatsın sen. Evet tabii ki çok rahatım. Kocam asla şey yapmaz, kızmaz. Çok eminimdir. Eminim annem, eminim. Ya kızım sen de burada otur bakayım. Of ya. Al bakayım telefonumu, sen orada oyna. Neyse ben burada oynayayım. Evet arkadaşlar şu an bütün eşyalar burada. Şimdi eşyaları koyacağız. Cüzdanımızı şöyle koyalım. Kızımın söylediği gibi belki kocam kızar ya ama yok ya, kızmaz.
Şey kalmış. Tamam. Bunları da tuvalette koyacağız. Bayağı işim var arkadaşlar. Bence arkadaşlar hemen bunları koyayım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Bütün eşyaları koyduk. Şimdi, şimdi ne yapacağız? Annemle beraber oyun oynayacağız. Evet arkadaşlar, oyun oynayacağız. Ama e, oyun odası var mıydı da hatırlamıyorum. Ama yani oyun odası yapmış mıydım hatırlamıyorum. Eğer oyun odası yapmadıysam odasında oyun oynayacağız ya da bir yerde oyun oynayacağız arkadaşlar. Hemen bir ikinci kata gidelim bakalım var mıymış. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Evet arkadaşlar, oyun odası yokmuş, baktım. Galiba evet, oyun odası yoktu. O yüzden e, kızımla resim çizeceğiz. Evet. Al bakalım kızım. Bu arada bu kızımın şey, şey resim şeyi. Bu da oğlumun. İyi hadi bakalım. Şunu koyalım. Açalım şöyle. Hemen şöyle bir resim çizelim. Evet. Yani bugün kızımla bir gün olduğu için kızıma bir video işte. Bence güzel bir video oldu. Evet. Hemen bir resim çizelim o zaman. Aa, arkadaşlar şu an akşam oluyor. Gerçekten evet, akşam oluyor. Evet arkadaşlar, akşam oldu. Şimdi birazdan e, Berk bir de Samet bir de Masal birazdan eve gelecekler. O yüzden şimdi arkadaşlar hemen şöyle bunları koyalım. Annem babam sana çok kızacak, ben söyleyeyim. Yok be, kızmaz. Bilmiyorum anne ya. Kızar bence. Yok kızmaz. Benim kocam benim. O benim kocam, kızmaz asla. Hadi eminim ben. <laughs> Neyse ışık, ışıklar açın. Balkonunu şöyle. Evet birazdan gelirler zaten. Oh be, şükür geldik eve. Aynen baba ya. Annem zorla attı bizi ya. Bağırma kızım. Neyse kapıyı çalalım. Tık tık tık. Aa, kapı çalıyor. Galiba geldiler. Evet anne, hemen giderim. Evet arkadaşlar geldik. Vallahi bismillah inşallah. Anne söyleyeyim mi? Kızım sakın söyleme. Söylerim belki. Bak kızım yapma bak. Tamam tamam. Selam selam ya, aç olduk burada. Ya ne aç oldunuz? Allah Allah, beklemiyorsunuz. Selam kızım, selam anne.
Oh, şükür yani. Ne şükür. Ya yeter. Bıraktınız ya. Attık. Zorla bırak. Zorla video çekeceksin. E çekeyim ya, takipçilerim özlemiş beni. Neyse ben balkonda oturayım. Ay bak. Bak ya. Niye kapıyı çalıyorsun o zaman, burada oturacaksın? E ne var, oturayım Allah Allah. Neyse anne ben odama gidiyorum. Tamam kızım. Ben de gel gel oynayalım mı? Bilmem. Tamam oynayalım. Ben odama gidiyorum anne. Tamam kızım. Allah arkadaşlar şimdi kocam kızmasın ya. Kızmaz değil mi ya? Kızımın dediği gibi o şey kızmaz değil mi ya? İnşallah söyleme. Yok ya, neden söylesin ki? O benim bedenim benim. O şey söylemez asla. Arkadaşlar şimdi annemin e, on bin T L aldığını söyleyeceğim. Anneme de böyle bir şaka yapacağım. Neyse. Baba. Ne oldu kızım? Bir telefonlara baksana ya. Bir şey göndermişlerdi. Bir şey mi göndermişler? E bir bak bir bak. Niye ya? Ya baba ya telefonu gelemeyeceğim ben. Doğru ya. Git telefonumu al o zaman. Ben niye alayım? Sen al. Ya of ya bitmiş. Nerede baba? Bilmiyorum, galiba annenin odasında. Tamam. Ee, ne yapıyorsun oğlum? Hiç var ya, babamın telefonu almaya gidiyorum. İyi tamam. Allah. Şimdi telefonu alırsa şimdi şey yapmasın ya. Bakmasın şimdi on bin T L aldı, karttan aldığımı. Allah arkadaşlar ben gel, gerçekten yandım. Eh gücü inşallah bir şey yapmaz yani. Getirdim baba. Ha, ver bakayım. Ne? Ne ne ne? Kartımdan on bin T L mi harcanmış? E, sen nereden? Ne? Kızım? Kızım yaktın beni. Kızım niye söylüyorsun? Anne böyle bir şaka yapayım dedim. Evet. E, e, Allah arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kocam beni gebertecek. Ee, hadi eyvallah ben gidiyorum.